Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın güzel kulları. Evet, şu anda da Akşemseddin Hazretleri'nin türbesinin önündeyiz ve türbeye doğru inşallah girdik. Selamun Aleyküm. İnşallah. Evet, Akşemseddin Hazretleri İstanbul'un Fatihi, Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası, manevi Fatih olan aynı zamanda 15. yüzyılın sufilerinden olup esas adı Şemseddin Mehmet'tir. Buraya da geldik. Yine buralarla ilgili en iyi bilgiyi biliyorsunuz. Aleykümselam ve rahmetullah güzel insanlar. Biraz önce olduğu gibi Ali Hocam'dan yine bilgiyi alayım. Bunların yanında. Evet Ali Hocam, Akşemseddin Hazretleri kimdir, nedir, ne değildir? Yine bir bilgi alayım yüzeysel senden.
Evet, huzurunda bulunduğumuz büyük insan, Allah dostu, Evliyaullah'tan Akşemseddin Hazretleri. Akşemseddin Hazretleri dediğimizde ilk aklımıza gelen kişilerden bir tanesi Fatih Sultan Mehmet'tir. Çünkü Akşemseddin Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'in hocası olarak bilinmektedir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın dönemine bakacak olursak Akşemseddin Hazretleri vardır, Molla Gürani vardır. Bunlar çok büyük kutuplardır, Allah dostlarıdır. Hem dini yönleriyle hem de ilmi yönleriyle ön plana çıkmış özel insanlardır. Akşemseddin Hazretleri aynı zamanda bir doktordur, tabiptir.
Evet.
Pastör'den yıllar önce mikrobu bulan kişi Akşemseddin Hazretleri'dir. Akşemseddin Hazretleri'nin doğumu Şam'dır. Şam'dan Anadolu'ya gelmiştir. Amasya'da eğitim almıştır. Amasya'da yetişmiştir. Daha sonra bir Evliyaullah'a intisap etmek istemiş ve araştırma yapıyor. Hacı Bayramı Veli Hazretlerini tavsiye ediyorlar kendisine. Amasya'dan kalkıyor, Ankara'ya geliyor.
Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni gördüğünde de Hacı Bayram Veli Hazretleri talebeleriyle yardım topluyor.
Evet.
Bunu görünce ya diyor, yardım toplayan bir insanla benim ne işim olabilir diyerek Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni intisap etmekten vazgeçiyor ve başka araştırmalar yapmak için Halep'e gidiyor. Halep'e varmak üzereyken gece rüyasında boynundan bir halka ve o halkayı asılan birini görüyor, ip görüyor. İpin ucuna bakıyor ki Hacı Bayramı Veli.
Allahu Ekber.
Diyor ben hata yapmışım. Halep'e girmekten vazgeçiyor ve tekrar Ankara'ya geliyor. Hacı Bayramı Veli Hazretleri'nin huzuruna varıyor. O sırada Hacı Bayram Veli Hazretleri de tarlada talebeleriyle çalışıyor, ziraat yapıyor. Ben daha önceki sohbetimde de size söyledim. Yani Allah dostu demek sadece tamamen dünyadan elini eteğini çekmek değil. Hem dünyanı kazanacaksın hem ahiretini kazanacaksın.
Evet.
Yani dünyada da bir işle meşgul olacaksın. Ve utanıyor da sıkılıyor da Hacı Bayram Veli Hazretleri, Akşemseddin Hazretleri imtihan için yemek halkasına onu almıyor. Uzağa gönderiyor. Yemeğini köpeklerle beraber yiyor. Ha diyor, bu diyor nefsini diyor ayaklarının altına almış, kibrini, gururunu kırmış diyor ve Hacı Bayram Veli Hazretleri Akşemseddin Hazretlerini huzuruna kabul ediyor. O dönemde kıssalardan en meşhuru da şudur. Fatih'in babası zaman zaman Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyaret ederdi. Ve İstanbul'un fethiyle ilgili olarak da fikir alışverişinde bulunurlardı. Diyor ki Hacı Bayram Veli, İstanbul'un fethi sana nasip olmayacak ama diyor senin çocuk yaştaki Fatih'i göstererek senin şu sabiyle diyor bizim şu köseye diyor nasip olacak diyor. Ha burada şunu da söyleyeyim. Bazı tarihi kitaplarda veya tarihi filmlerde veya resimlerde Akşemseddin Hazretleri'ni böyle sakallı bir insan olarak gösterirler. Halbuki bakın tarihimize yabancıyız. Huzurunda bulunduğumuz Akşemseddin Hazretleri köseydi.
Evet.
Yani köse adamın da sakalının olması mümkün değil.
Değil.
Ve Fatih'in yetişmesinde Akşemseddin Hazretleri'nin çok büyük emeği vardır. İsterseniz biraz da sohbeti dışarıda yapalım.
O da olur. Gelen kardeşim.
Ziyarete gelenler de var.
Evet. Allah kabul etsin.
Evet, Akşemseddin Hazretleri Hacı Bayram Veli'nin yanından onun emir ve tasarrufuyla Beypazarı'na oradaki insanlara irşat vazifesi için görevlendiriliyor.
Evet hocam. Evet.
Buradan İstanbul'a gidiyor. İstanbul'un fetih olayı gerçekleşeceği zaman Edirne'ye Akşemseddin Hazretleri'nin yanına gidiyor. Orduyla beraber İstanbul'un fethine katılmıştır. Tabii ki İstanbul fethi çok sıkıntılı geçmiştir. Aylar süren kuşatmaya rağmen artık insanların direnci kırılmaya başlıyor. Herhalde diyorlar biz bu İstanbul'u fethedemeyeceğiz. Ve bazı sadrazamlar da padişahım asker kırılıyor, hazine perişan oluyor, artık bu fetihten vazgeçelim, biz bunda başarılı olamayacağız diye padişahın moralini bozarlarken Akşemseddin Hazretleri ise fethin müjdesini veriyor ve Fatih hocası Akşemseddin'den aldığı o moral ve motivasyonla büyük darbesini vurarak İstanbul'u fethediyor.
Hı.
İstanbul fethedilip de İstanbul surlarından içeriye doğru girerken Fatih tabii ki gencecik bir insan olunca padişah olarak Akşemseddin Hazretleri'ni zannediyor halk. Ona sevgi gösterince o da Fatih'i gösteriyor.
Hı.
Ben padişah değilim, padişah odur, ona gidin deyince Fatih de hocasını hayır asıl fetheden odur diyerek Akşemseddin Hazretlerini gösteriyor.
Evet.
Aralarında bu şekilde bir sevgi ve muhabbet vardı. Daha sonra Akşemseddin Hazretleri deyince İstanbul'un en önemli zatlarından birisi olan Eyüp Sultan Hazretleri aklımıza geliyor.
Evet.
Fatih hocasına Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrinin bulunması arzusunu dile getirince bu Allah dostu iki rekat namaz kılarak istihareye yatıyor ve ona Eyüp sınırlarında surların dibinde Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabri Allah tarafından inkişaf yoluyla gösteriliyor.
Bildiriliyor.
O da gidiyor oraya, rüyasında gördüğü yeri kazdırınca toprağın altından bir beton tabaka ve beton tabakanın üzerinde Eba Eyyubel Ensari Hazretleri'nin kabrinin bulunduğu ve üzerindeki yazı görülüyor.
Hens.
İşte bunun üzerine Fatih de bu Kabri türbe haline getiriyor. Yanına bir cami yaptırıyor. Yani Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrinin bulunmasında da Akşemseddin Hazretleri'nin çok büyük bir rolü vardır. İstanbul fethedildikten sonra Fatih Akşemseddin Hazretlerine intisap etmek istiyor. Tarikat ehli olmak isteyince evladım diyor, sen devleti yönetiyorsun.
Evet.
Tarikat ehli olduğun zaman diyor devlet işleri aksar, sen vazifeni yap ben vazifemi yapayım diyerek beni diyor kurbağaların bile diyor rahatsız edemeyeceği bir yere gideceğim diyor ve geliyor Göynük'e. Burada hemen hem sol taraftan hem sağ taraftan iki dere akar.
Evet, iki taraftan.
Ve çoğu zaman da suları coşkundur. Hiç kurbağa sesi olmaz. Hiç kurbağa olmaz bu derelerde. Bakın kerametine bakın.
Allahu Ekber.
Normalde derelerden kurbağa eksik olmaz ve buraya yerleşiyor.
Olmaz.
Burada irşat ve hizmet vazifelerini devam ettiriyor. Vefat edince de buraya efendim türbesi yapılıyor. Allah ondan razı olsun. Tabi burada bir de Gazi Süleyman Paşa camimiz var. Hemen yan tarafında da Gazi Süleyman Paşa hamamı var.
Evet, burası cami, burası da cami.
Yan tarafı burayı Orhan Gazi'nin <clears throat> oğlu Gazi Süleyman Paşa cami inşaatı yaptırıyor. Cami inşaatı devam ederken teftişe geliyor. Acaba inşaat çalışmaları nasıl gidiyor diye. Bakıyor ki işçilerden bir tanesi taş taşıyor ama cübbesinin veya elbisesinin altına üstüne taşı koyuyor. Caminin yanına kadar getiriyor. Tekrar eşyasının içine saklıyor, geriye götürüyor. Böylece bir taşı taşıyıp duruyor.
He.
Yani caminin şeyine koymuyor. İnşasına koymuyor. Tabii Gazi Süleyman Paşa'nın bu dikkatini çekmiş diyor. Çağırıyor bunu. Evladım sen niye böyle yapıyorsun diyor. Taşı taşıyorsun ama taşı diyor duvara yerleştirilmesi yerine koymuyorsun.
Evet. Sebebi ne?
Sebebi ne? Utana sıkıla diyor ki efendim diyor benim diyor abdest almam gerekiyordu. Boy abdesti almam gerekiyordu diyor. Ama diyor imkan olmadı, abdest alamadım. Allah'ın adına yapılan bir mabedi de diyor abdestsiz bir şekilde diyor taş taşımak uygun olmayacağı için diyor böyle yapmak zorunda kaldım deyince Gazi Süleyman Paşa emir veriyor. Bırakın cami inşaatını.
Evet.
Önce buraya bir hamam yapılması lazım diyor.
Evet.
Cami inşaatı durduruluyor. Hamam emri veriliyor.
Önce hamam yapın.
Müslümanların namaz kılması için önce farz olan nedir?
Önce temizlik.
Abdestli olması, temizliktir.
Evet, taharet.
İslam önce temizlik dinidir.
Aynen taharet.
Önce hamam yapılıyor ve bu Osmanlı'nın Orhan Gazi'den itibaren şiarlarından bir tanesidir.
Evet. Evet.
Hangi Osmanlı şehrine gidersek gidelim mutlaka merkezde bir hamam vardır.
Evet.
Caminin yanında insanların abdest alabilmesi için, temizlik yapabilmesi için, Allah'ın huzuruna temiz bir şekilde çıkabilmesi için ki bir camide maneviyat hissediyorsan bil ki o camiyi yapanlar abdestli yapmışlardır.
Aynen.
Niçin, hangi amaçla yapıldığını bilerek ibadet amacıyla çalışmışlardır. Dolayısıyla işte Gazi Süleyman Paşa'dan da iki eser vardır burada. Hem camisi hem de hamamı.
Evet.
O özel insanlar buralara bu güzel eserleri bırakmışlardır. Bunlara biz İslam dilinde sadakayı cariye diyoruz.
Evet.
Ve inşallah bu eserler var oldukça onların amel defterlerine sadaka yazılmaya devam edecektir.
Devam edecek. Damlamaya devam.
Amel defterleri kapanmamıştır. Allah hepsinden razı olsun.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Tüm kardeşlerimizi de bu özel mekanlara, güzel mekanlara ziyarete, bu manevi havayı teneffüs etmeye davet ediyoruz.
Teneffüs et. Allah razı
Burada bulunan tüm ecdadımıza, başta Akşemseddin Hazretleri olmak üzere tüm hizmeti geçen insanlara hediye olmak üzere Lillahil Fatiha.